Selam aleyküm canlarım. Hayırlı Ramazanlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Sarıçam Yavuz Sultan Selim Kapalı Semt Pazarı'nı çekeceğim. Ramazan'ın 7. gününde sizler için fiyatları öğreneceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Yavuz Sultan Selim Kapalı Semt Pazarı Sarıçam. Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Ne kadar kuru?
Kuru 150 lira.
150 TL. Bir ipi.
Evet.
İncire ne diyorsun?
250.
Fıstık?
50 lira.
50 TL. Yarım kilo mu?
He.
Cevizin kaç lira?
80 lira.
80 TL. Kuru kayısı?
200 lira.
200. Burası da mı aynı? Üzüme ne istiyorsun? 250. Hurman? Bura 100 TL. Bura 120 TL. Bura dayı? 400 TL. Dayı her hafta buradasın. Hadi kolay gelsin dayı. Hamsi ne kadar?
Hamsi değil. Hamsi 130 lira.
Çupra 300 TL.
Kefal 150 lira. Barbun 130 kaymağı. Diğer de aynı 130, 130. Kum levreği 150 lira. 300 lira. Balık alması sizden, temizlemesi bizden. Şu temizlemecimizin yakışıklılığına bakar mısınız?
Temizliyor mu bir de? Vallahi çok iyi.
Bu yakışıklı kardeşimiz temizliyor.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Salatalık 60 TL. Muz ne kadar abi? 80 TL. 100 mü dayı?
120. 100'e de var, 120'ye de var.
120 TL. Avokado
60'a var, 50'ye var. 150.
şöyle 130 TL.
130. Paket 60-50.
Paket 60 TL. 50 TL.
Ablam 50 lira, yarım kilo 50 lira ablam.
Evet, kadayıf şöyle 50 TL pişmemiş. Yarım kilo. Yukaya ne istiyorsun?
Sen ne vereceksin abla yufkaya?
Tanesi 10 mu 15 mi?
12,5.
Evet, tanesi 12,5 TL şöyle.
50 lira ablam, yarım kilo.
Kaç diyorsun yeşilliklere? 10 TL. Turp havuç 25 TL. Şöyle limon 15 TL. Şöyle portakal 20 TL. Şöyle tane 20 TL brokoli. Karnabahar tane 25 TL. Şöyle karalahane 50 TL. Salatalık 40 TL. Evet, şöyle burası 30 TL. Burası kilosu 250 TL. Geç ablam. Evet, burası poşet 50 TL.
Şöyle 170 lira abla.
YouTube'a katıyorum abla pazarı. Evet, şöyle elmalar 25 TL, ayva 25 TL. Nar ne kadar? 30 TL şöyle nar. Ayva 30 TL. Armut ne istiyorsun?
50.
50 TL. Erik?
30'a da 50.
50 TL. Ananas?
120. Avokado 60.
60 TL. Kiviye ne diyorsun?
Kiviye 80 diyor.
Muz?
Muz güzel ya.
Kaç lira?
60 lira.
60 TL. Evet, şöyle lahana 50, 30, 20. Marul 20.
Bak gene çekiyor, bak gene çekiyor, bak gene çekiyor.
Bura 25. <laughs> Kolay gelsin.
Sen her pazarda çekecek misin böyle?
25. He, çekiyorum. Kolay gelsin.
Marul 100 milyon.
<laughs> Evet, şöyle elmalar burası 15 TL. Evet, soğan burası 10 TL, bura 15 TL, bura.
Buyurun.
Ne kadar abi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
20, 25.
20, 25. Sarımsak 250. Şöyle burası 15 TL, burası 12,5 TL.
TikTokçu.
YouTube.
YouTube'cu.
Ne kadar elman?
Elma ucuz, 30 lira.
30 TL.
Armut da.
30 TL.
Onlar pahalı, onları çekme.
Ananas 100 TL.
100.
Kuru Şöyle kuru hurma 200 TL.
200. 200.
Çilek.
300.
Hadi ya.
150.
150 TL. Burası 55 TL.
55.
Evet, 25 TL. Şöyle burası 10 TL. Şöyle burası 10 TL. Burası da 10 TL. Şöyle. Burası 15 TL. Şöyle. Elmalar ne kadar? Ne kadar? 25 TL. Ayva? Aynı. Teşekkür ederim. Ana ne zaman geldin bu pazara? O da kapalı be. O da kapalı.
Nereye? Aşağı pazar.
Cumhuriyet pazarı varmış Buruk'ta. Orası öğlene kadarmış. Ben bilmiyordum. Ha, öğlenleyin paydosmuş ora. Boşa düştüm gittim. Hadi görüşürüz. Evet, şöyle 30 TL. Evet. Yeşillikler şöyle 7,5 TL. Şöyle sarımsak 20 TL. Şöyle havuç turp 25 TL. Bura 50 TL. Bura 70 TL. Bura 60 TL. Evet. Şöyle lahana. Ne kadar abi? Lahana?
Lahana burası 20, 30, 40.
20, 30, 40. Limon?
Limon 20 de 15 sayarız.
20, 15'e düştü abi. Limon uçtu ya Ramazan'da. Asma yaprağı abi.
Asma yaprağı çok pahalı.
Ne kadar?
200.
200 TL 5 kiloluk şöyle asma yaprağı. Bura abi.
Kabak mı? Kabak kilosu 20.
Kilosu 20.
Al fazla. 104 yaptı.
Avokado.
40'a var, 70'e var, 50'ye var.
Evet, 40 TL.
Asma yaprağı alıyor mu?
Şöyle 140 TL mantarın kilosu.
Kaç bidon lazım? Takipçilerine de verin.
Evet, burası 100 TL. Çilek ne kadar?
50 lira paketler.
Paketi 50 TL.
80'a var, 60'a var canım.
Evet, şöyle. Burası 80 TL muz. Burası 60 TL. Hurma 40 TL.
1 kilo.
Kivi 50 TL. Şöyle. Burası 80 TL. Ayva 50 TL. Hindistan cevizi ne kadar?
100 lira bir mavilik.
100 TL.
Bir mavilik.
Ananas 100 TL burası.
100 var, 120 var.
Burası 120 TL. Karpuza ne diyor?
40 lira kilo.
Kilosu 40 TL karpuzun şöyle. Tane 30, burası 70. Evet, turp havuç 25 TL. Şöyle limon 20 TL. Şöyle turp 10 TL. Ne kadar bura? 40 TL. Şöyle domates. Burası 40 TL. Bura 30 TL. Bura 25 TL.
Haydi kuru ıspanak burada. Kuru ıspanak burada yıkanmamış.
Ne kadar abi? Kilosu? 30 TL.
Bağırmayın, bağırmayın. Şöyle patates 10 TL. Bura 12,5 TL. Evet. Aha. Hayırdır abi, sattın malı da mı bilmiyorsun?
Çocuğum sen kaç kilo verdin?
Evet. Şöyle burası 15 TL. Burası 15 TL.
İsmin ne?
Şöyle.
İsim ne? YouTube ismi ne?
Evet. Şöyle 30'lu yumurtalar 160 TL. Ne kadar muzun?
70 lira.
70 TL. Çilek?
50'ye var, 100'e var.
50'ye var, 100'e var. Şöyle. Kivi?
Biri 80.
80 TL. Hurma?
80.
Evet, hurma 80. Armudun kaç?
Armutlar 40.
40 TL. Elmaların? 35 TL. Evet, bura 40 TL. Bura 25 TL. Evet. Bura 20 TL. Bura 10 TL. Marul ne kadar? Evet, bura 20, bura 15. Kırmızı lahana?
Kırmızı lahana 30'a var, 20'ye var.
Bura 30 TL, bura 20 TL. Şöyle kırmızı lahana. Pırasa ne kadar abi? 25 TL. Şöyle brokoli.
25 lira.
Evet, karnabahar 25. Şöyle. Biberin kaç abi? Şöyle 40 TL biberler.
65.
Bakla şöyle 70 TL.
Parayı bulacağız.
Evet, 40 TL. Şöyle 30 TL.
65.
Evet, şöyle 30 TL salatalık.
İşte.
Biberler 40 TL şöyle. Hangisini alırsan al, seç beğen.
Biberde kampanya.
<laughs> Evet. Greyfurt 15 TL. Şöyle. Armut 15 TL.
Al 15 al.
İleride de var ama mesela.
Şöyle salatalık 35 TL. Şöyle muz 40 TL.
Ne yazın?
Şöyle. Burası 10 TL. Burası 25 TL. Şöyle biberlerin hepsi boydan boya 60 TL. Şöyle hepsi. Evet, burası 100 TL acı biber. Evet. Şöyle 40 TL. Ne kadar daha ıspanak?
20 lira.
20 TL. Kilosu mu?
Kilo.
Lahanaya ne diyorsun?
Lahana 50 lira. 50 lira, hep 50 lira.
Hepsi 50 mi? Maşallah. Dayı sen kaç diyorsun? 15 TL. Bura?
10 lira.
10 TL. Burası? 10 TL. Şöyle.
Ulan ne söylüyorsun ben ya? Şikayet edecek şey ha. Aman o 20 lira yaptı. Hey.
Kaç lira? Şöyle 10 TL. Kıvırcık marul 30 TL. Burası? 30 TL. Şöyle. Burası 20 TL. Yeşillikler şöyle 10 TL.
Pazarda bu eksik diye. Kurban olacağız.
Şöyle 25 TL. Turp, havuç, pancar. Evet, burası 50 TL. Maşallah. Evet, tanesi şöyle ıspanak 10 TL. Ne kadar abi domatesin?
Burası 40 lira.
Evet.
Şu da 30 lira.
Burası 30 TL. Evet, burası da 20 TL.
Oo ablam geldi.
Kolay gelsin. Ne diyorsun lahanaya?
Lahana 50'dir, sana 40 olsun.
Şöyle 40 TL. Mantar?
Mantar 100 TL.
100 TL. Burası domates?
50 TL.
50 TL. 60 TL. Burası 25 TL. Bura 15 TL. Evet, burası 15 TL. Kaç diyorsun abi?
70 lira abi.
70 TL.
Bahar 25
Şöyle 25 TL. Yeşil fasulye 80 TL. Burası 25 TL. Burası 10 TL.
Yenge.
YouTube'a katıyorum abi pazarı. Evet, burası 20 TL. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.